Herkese merhaba arkadaşlar. Anne bugün nereye gidiyoruz?
Teyzeme.
Evet. Anneannemlerin evinin oraya gidiyoruz.
Anahtarın var mı?
Var arabanın anahtarı bende. Hava yine dengesiz. Bir güneş açıyor, bir soluyor.
Gidebilirsin.
Doğru mu? Mantıklı.
Sağdan çık hadi.
Site çok kalabalık.
İnsanlar kendini saldı.
Evet.
Daha önce bu kadar geçen yoktu. Ama maalesef bak maske bile takmıyorlar.
Ya Antalya biraz saldı sanki. Ne diyorsun?
Vallahi bütün iller saldı kendini. Fatureli olacaktık ama neyse.
O tarafa mı gidiyor? Tamam şuradan gidiverin.
Tamam neyse. Kumru ekmeği alacağız. Çocuklara. Oradan gidince ters olacak.
Olsun, bir şey olmaz. Gidelim.
Gerek yoktu.
Başka nereden gideceğiz? Ay hangisinden alacağız başka?
Oradan çıkıp önünden alıp kavşaktan gidecektik.
Tamam şimdi ben ayarlayacağım. Sen sakin ol. Bu dönüş yapacağım ben. Bu dönüş yapmayı severim.
Oyalandık, oyalandık. Bir de nerede kaldım diye.
Yol uzatmayı severim. Sonra annemi de sinirlendiririm.
Kapandık mı?
Bak şimdi şöyle üstüne basınca açık olduğunu görüyorsun. Şimdi e, annem şeye girdi. Ne onun adı? Ne onun adı? Fırın. Ha, fırına girdi. Fırından böyle küçük küçük ekmekler oluyor ya, onlardan alacak. Ee, şey, kuzenlerimin çocukları var. Onları böyle ekmek arası gibi bir şey yapmayı düşünüyorlar. Bir araya geldiler mi çünkü e, çok kalabalık oluyorlar kuzen çocukları. Bayağı da sıkıntı yaratıyorlar yani, yaramazlık falan. Şimdi e, gideceğimiz yerde e, dedemin yaptığı bir ev var. Kaç yıllık? otuz yılı geçmiştir herhalde. Dedem yapmış evi falan. Dedem benim müteahhitti. Şimdi onları onu göstereceğim. Bir de e, bahçedeki meyveleri göstereceğim ve biz Antalya'da hangi meyveye ne diyor? Ya da Antalya demeyeyim, biz genelde hangi meyveye ne diyoruz? Çünkü birkaç meyveyi biz farklı kullanıyoruz. Ee, başka işte İstanbul'da falan farklı söyleniyor falan. Onları göstereceğim size. Bakalım hangilerini farklı söylüyormuş.
Evet, şimdi şeye geldik. Bahçeye geldik. İlk başta buradaki ağaçla başlamak istiyorum. Bunlar, e, biz buna muşmula diyoruz. Ama hani yenidünya gerçek adı. Hani yenidünya diye geçiyor. Fakat biz kolay yoldan muşmula diyoruz. Ama muşmulanın bu olmadığını biliyoruz.
Kendi kendine konuşuyor.
Aynı şekilde burada da var muşmulalar. Üstünde vardı. Geçen haftaya kadar bitti.
Bak orada da kuş, kuş şeyin hakkı besliyor.
Şuralarda var ama buruşmuş şekilde. Burada erik var. Eriğin üstünde var galiba hala. Bu erikleri siz mi yediniz?
Evet. Evet.
Ha, bakın.
İster Ben, benim abla istersen sana şurada, şuralarda var.
Güzel miydi tadı? Tadı nasıldı?
Çok iyi. Çok iyi. Hani?
Güzel miydi Zeynep tadı?
Ben yemedim ki.
Burada dut var.
Hani? Hani? Ben abla keşke yemeseydim.
Burada da bir erik daha var. Fakat bu erik daha büyüyecek. Kırmızı bir hal alacak.
Zeynep abla keşke yemeseydim. Onlar çünkü ilaçlı.
Burada da mersinler var. Bu portakal ağacı. Limon ağacı.
Ben abla öyle ne yapıyorum bakıyorum ağaçlara?
Şimdi aa, bu amme ağacı. Biz buna şey diyoruz. Amme diyoruz. Siz galiba buna ee, cennet hurması. Aynen. Cennet hurması deniyor. Bu çikolatalı olan, biz çikolatalı amme diyoruz buna. Burada da bir limonumuz var. Dedem yıllar önce dikmiş çoğunu. Zeytin ağacımız var. Ah, bir mandalina ağacımız var.
O ceviz ağacı.
Şeftali. Hayır, bu şeftali. Şeftali değil mi? Aa evet, bu ceviz. Nereden bildin lan bunun ceviz olduğunu?
Biliyorum. Biliyorum.
Aferin sana.
Öbür tarafta da ceviz ağacı var. Evet, burada da şeftali.
Burada da bir tane mersin ağacı var.
Burada şeftali var. Evet. Bak babam da buraya patates,
Burada portakal var. Peki bu ne? Bu ne ağacı?
portakal.
Aferin size.
Bak burada patatesler var. Evet.
Patates mi?
Evet, babam ekti.
Aa, burada patatesler var. Ben de bahçeyi bilmiyormuşum herhalde. Benden daha iyi biliyorlar.
Bak burada kesilmiş ağaç var.
Hadi öğretin bana. Bakın. Bu ne?
Mersin ağacı var orada.
Şurada limon ağacı, şurada dut ağacı.
Kesin. Bak burada kesilmiş ağaç var.
Limon ağacı mı bu?
Hı hı. Burada siyah dut ağacı.
O ne ağacı?
Mersin.
Aferin size be. Bu ne? Bu dut değil mi?
Evet.
Karadut.
Evet. Ama kurtlu.
Diğer tarafta da beyaz dut var.
Ama kurtlu.
Ama geçen yediğimizde güzeldi tadı.
Ama kurtlanmış. Geçen, geçen de yağmur yağdıydı ya.
Kurtlanmış mı? Ama şu an güzel tadı.
İçine bak böyle.
Çok güzel, çok.
Bak böyle.
Dikkatli ye kurtluysa.
O yok ya. Ama olmamışları ye.
Geçen e, yedik bayağı bir güzeldi. Sonradan kurt olmuş. Dutlarda ilaç yapılmıştı. Şu an düzelmiş galiba. Çünkü kurt gözükmüyor. Toplayalım mı sonra dut?
Hı hı.
Tamam. Ay elim, elim kan oldu.
Yerlere demek.
Peki bu yerdekiler ne?
Yerdekilerin ismini bilmiyoruz. Evet.
Allah Allah. Ne bunlar?
Onun, onun yerinde demekti ama ne olduğunu bilmiyorum.
Biber. Biber. Acı biber.
Galiba. Ama bahçede bir sürü acı biberler var.
Burada da bir mandalina var.
Evet.
Mandalinamız var burada. Hah, limonlarımız.
Beyin abla. Gelsene limon ağacı.
O da
Heh.
Beyin abla bunlara basabilirsin.
Oradan nasıl geçeceğiz? Hayır, ona basamayız. Köşesinden geçelim.
Ne ortasından mı?
Şuradan geçelim, gel. Hop.
Frenlere basmadan.
Ah, burada da limon var. Dut var.
Bak burada da beyaz dut ağacı var.
Yine bir beyaz dutumuz var üstümüzde.
Burada da beyaz dutumuz var.
Bunlar daha olmamış galiba.
Bazıları kalmadı.
Aynen, bazıları olmuş. Birazcık yiyelim.
Diğer taraftan daha da çok var. Ama diğer...
Aynen, oradaki olmuş, buradaki olmamış.
Evet. Biz bu tarafa geliyoruz yani.
O
Hmm.
Ama burada olup değil.
Sanki bu da mor dut gibi Elif.
Evet mordu.
Değil mi? Olmamış ama beyaz, tadı da güzel. Hadi yürüyün bakalım.
Artık bakmayacağım ben.
Burada şeyler var. Tavuklar var. Gezen tavuk. Gidiyoruz. Bahçe şu an çocuk kaynıyor. <laughs> Ama burada da bir limonumuz var. Bunlar minnak limon. Şuradan yavaş yavaş geçiyor. Aa, şu geride de amme vardı. Onu göstermeyi unuttum size. Yani cennet hurması. O şey normali. Burada da portakallar var.
Evet.
Bakın şu portakalın üstünde var portakal. Giremiyorum. Çünkü yerlerde hep bir şeyler ekili. Eniştem bir şeyler ekmiş. Şöyle şöyle gidiyoruz.
Ama çok bunların ama onlar şunlar patates patates.
Burada da. Bunlar ne? Domates mi bunlar? Patates mi? Bunlar da mı patates?
Evet.
Oo. Yanındaki ağaç ne?
Bu limon. Evet.
Limon mu?
Ben de geldim. Bak bu da limon.
Ah, sen kimsin?
Bu da limon. Ben geldim.
Ne yiyorsun?
Kofi yiyorum.
Hayır, erik yiyorsun şu an.
Bak burada da limon ağacı var.
Evet, her yerde limon ağacı var.
Gel.
Ali dede her yere limon ağacı dikmiş. Bu da incir ağacı.
Burada beyaz ağaç var.
Bu incirin tadı gerçekten mükemmel. Yani bu, bunun kadar güzel bir incir yiyemezsiniz. Böyle ince kabuklu. Yeşil ve ince kabuklu. Ama bal gibi bal. Heh, burada da var dutumuz değil mi? Ver bakalım.
Öbür tarafta bir sürü dut var ama anahtarı nerede bilmiyorum.
Evet, kapıdan çıkmamız gerekiyor onun için.
Çok güzel dutumuz var burada. Hı, burada asmalarımız var.
Yalnız ayaklarımız çamur oluyor.
Evet, dikkat edin ayaklarınıza.
Beyaz dut var orada.
Bu asmalardan yaprak çek topluyoruz.
Abla çocuk videosu mu çekiyorsun? Ha? Yaprak dut.
Yaprak topluyoruz ve sarma yapıyoruz. Ne yiyorsun?
Şu.
Bunları mı yiyorsun? Evet, bunları bunları küçükken çok yerdik.
Beyin abla saçlarım nasıl?
Göster bakayım saçlarınızı. Açın bakayım saçlarınızı. Ceylin, seninki hangi renk?
Ee, kırmızı ve yeşil var benim.
Yeşil yok sende. Nerede yeşil?
Ya, Zeynep üzerini boyamış.
Az çok.
Vardı aslında.
Hmm, bakalım. Oyun oynamaktan hepsi eşkıya gibi şu an. <laughs> Üstleri müsleri batık.
Burcu!
Bahçenin içerisinde. Burcu yok. Burcu nereye gitti?
Burcu uçtu gitti Burcu.
Orada bir şey yazıyor.
Ha, burada da burada da yaz portakalları var.
Ya kümese girdi. Heh orada işte Burcu. Burcu istersen kümese de girelim.
Şurada ceviz ağacı var.
Hayır be bırak bırak. Bak o ceviz ağacı.
Burada zeytin ağacı var.
Zeytin. Ha. Zeynep abla gel.
Evet, zeytin ağacımız var. Geliyorum. Dur, ayağımız çamur olmasın. Heh, geldim.
Abla. Abla.
Bu ne ağacı?
Bak portakal. Videosunu çek.
Bu ne ağacı?
Bunun adını bilmiyorum.
Portakal.
Biliyorum.
Bu portakal. Bu yerdekiler ne biliyor musunuz?
Evet fasulye.
Hayır.
Fasulye mi bunlar?
Aha. Benim de vardı ama zehir döktüler.
Fasulyeye çok benzemiyor ama yine de sen bilirsin.
Beyin abla sabunlu su döktüler benimkine.
Şurada ısırganımız var.
Vardı.
Neyine?
Böyle büyüdü fasulye vermişti. Ama bunlar sabunlu su döktü.
Ne oldu peki fasulyesi?
Ben dökmedim.
Niye döktün?
İhsan, babam İhsan dedi ki deterjanlı su dök demiş. İhsan da döktü.
He, baban dedi.
Fasulyem gitti.
Öyle mi oldu?
Onun sonra onu çöpe attık. Bir tane daha geç.
Şöyle Allah çıkalım şuradan. Böyle burada çiçekler falan var.
Ya ben tabii salıncağa bineyim.
Aloe veralarımız nerede? Ha, burada aloe veralarımız var.
Ara, abla bak burada.
Burada karabiber. Ay neydi bu? Biberiye, biberiye. Ha, biberiyemiz var.
Evet. Ama bir tarif verebilir miyim?
Ne tarifi verebilirsin?
Annem, annem benden istiyor, ben
Aloe vera'nın içine çıkarıyorsunuz.
Ha.
bunu veriyorum.
Sonra rondoya koyuyorsunuz, çekiyorsunuz. Sonra üstüne bir e, nemlendirici krem koyuyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. Çok güzel. Yüzüne bakım yapıyor.
Yüzümüze bakın mı? Ben aloe vera'nın e, yaralara da iyi geldiğini duymuştum.
Evet.
Evet. Evet.
Benim kolum yanmıştı maşayla.
Hı.
Ee, şimdi biz düğündü. Ayşegül ablamın ne düğünüydü? Ee, Esra ablam Zeynep'in ne saçını yapıyordu. Ben de koşturuyordum. Ondan sonra kolumu bir yaktım. Annem bir şeyler yaptı.
Hı.
Ondan sonra aloe vera istedi. Elif'ten mi Zeynep'ten mi ne?
Sonra aloe vera ile sürdünüz.
Sürdük. Evet. O geçirdi yani. İzi falan kalmadı.
Tarifimi deneyin.
Tamam. Söyleyelim denesinler.
Ha.
Bak burada da portakal ağacı var.
Burada bir sürü aloe veralarımız var. Onu gösterdim. Bu ne?
Bu hmm, bu çiçek.
Bunlar yeni... Aa, fasulyeler burada bakın. Fasulye buradaymış Zeynep.
Evet.
Bak. <laughs> Tamam.
Bak burada çok güzel çiçekler var.
Burada evet güzel çiçekler var.
He, YouTube videosu çekiyor.
Bahçe biraz karışık. Tekrar şuradan gidip size ammeyi göstereceğim.
Ben abla.
Öteki ammeyi. Aa, burada gül var.
Bak sen bu çiçekleri hiç gördün mü?
Benim abla.
Ne, hangi çiçekleri?
Ömer dedem bana WhatsApp yapabilir mi?
Ne yapabilir mi?
WhatsApp
Bak şurada da gül var
Ha,
ayarlayabilir miyim?
ama kurumuş.
WhatsApp'ını ayarlayabilir. Ömer dedene söyleyelim.
Bak çok güzel güller var o tarafta da.
<laughs> Normalde e, babam enişteleri oluyor. Fakat küçüklüğünden beri Ceylin e, ilk başta hani o senin şey diyorduk işte enişten diyorduk. Bizim yüzümüze bakıp dede falan diyordu.
Bak burada da
Babama dede diye alıştılar. O yüzden Ömer dede Ömer dede şeklinde söylüyor.
ben
Dede demek mi daha iyi, Ömer dede demek mi daha iyi, enişte mi daha iyi?
dede.
Hey!
Sen çok mu seviyorsun dedeni?
Hey! Şurada şeftali ağacı.
Evet.
Ha, bu da şeftali ağacı mı? Bak bunu da unutmuşuz.
Bak burada iki tane
Burada da
Ömer dedemi çok seviyorum.
seviyorum ama daha onu bilmiyorum.
avokadomuz var.
Bu Çağla deme.
Ne?
Çağla deme.
Hayır, bu şeftali. Bunun arkasındaki şu uzun olan da avokado.
Evet. Avokadoyu biliyorum. Ben avokado yemeye alıştım.
Aferin, yiyin avokado.
Bu da ceviz ağacı.
Ben de.
Onu gösterdik, evet, bu ceviz ağacı. Ben az önce yanlış söylemiştim.
Annem de dut ağacı var.
Bahçenin gene köşesinden dolanıyoruz.
Bu da
Şey, içine giremiyorum bahçenin.
Annem bazen diyor ki ben abla annem bazen diyor ki TikTok'a bana avokado getirin diyor.
Şuraya geleceğiz tekrar. Şey nerede? He? Bu amme de yani e, <laughs> cennet hurması da e, normal olanı, bu yumuşak olanı yani.
Aa, o ne ya? Selim gel buraya. Bağırmayın ama be.
İşte böyle maalesef ortamımız.
Ha bu ne? Ha yok değil.
Bu dutu, bu dut çok güzel ha.
Evet. Ama kurtlu.
Dutun olduğu yere geldik.
Ben de bir.
Hayır değil. Baktım ben tadına.
Tamam.
Dikkatli yiyebilirsiniz.
YouTube videosu çektiğini ilk defa görüyorum.
Ne yapıyorsun?
Ha, ablam YouTube videosu çektiğini ilk defa görüyorum.
Şey yapmıyorum. Bak şurada da var.
Ne yapıyorsunuz?
İyi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zeynep İşleyen. Tabii ablam YouTube videosu çekiyorsa.
Aa. Dur dur dur, odunu bırak. O odunu ne yapıyorsun elinde?
Tamam.
Senin adın ne?
Doğru onları bas.
Sen. Yusuf.
Allah, dur, nereye gidiyorsun? Tam adını söyle.
Ben, benim hey, ay, Yusuf benim adım.
Tam adını. Hayır, Yusuf falan değil.
Annem benim adım Yusuf.
Selim dur. Selim dikkat et.
Biber, biberiyeleri ezdin Selim.
Şşt, dur bağırmayın. Senin adın ne?
Ceylin.
Senin adın ne?
İslam.
Senin adın ne?
Zeynep. Ay.
Allah, dur atma. Senin adın ne?
Zeynep.
Allah Allah.
Elif. Ama ben söylemedim. Benim adım Zeynep.
Tamam söyledin. Hadi bir bay bay yapın bana.
Bye bye.
Bye bye.
Hepsi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Allah'ım, Allah'ım giysilerine bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, değil mi?
Unutmayın. Evet.
Beğensinler bir de.
Evet.
Bir de yorum yapsınlar.
Hey, hey, yorumlarınızı ve beğenmenizi bekliyoruz.
Şuna baksana şuna.
Bir de bir şey
Evet.
Ayaklarına baksana
söyleyebilir miyim?
Şöyle gösterelim tekrardan.
şuna.
Bir de yukarı.
TikTok olanlar TikTok'a da abone olsun.
Hey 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 hey.
Oo.
TikTok'u takip etsin.
Hey hey şuna.
Bir de Instagram'ı Instagram'ı.
Ayaklarına bak, çamur çamur.
Evet.
Çamur içinde.
Ya Gel Zeynep, ya yapma.
Gördüğünüz gibi e, çok hareketli bir ortamdayız.
Tamam sus tamam. Hey, hey şuna ayaklarına bak.
Çok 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 hareketli. Bir de e, birazdan yukarıdan da şey yapacağım. Bahçenin görüntüsünü göstereceğim size.
Bak burada dostlarımız var dikenli. Beyin abla bunu gösterdim mi?
Evet.
Gösterdim, bir daha gösterelim.
Bakın arkadaşlar.
Aa,
Aa, böğürtlen, onu göstermedik.
Ben de Canım bana da getirsene.
ben getirsene.
Ama neyse ben bunun yarısını yiyeyim sana vereyim.
Gösterin bakalım.
Bana da.
Bay bay.
Ama zaten yarısını yediniz.
Güzelliğine bakın şu bahçenin. Aşağıdan tabii o kadar güzel gözükmedi ama. Mis mis. Bakın zeytin. Ondan sonra zeytin ağacı. Bu ceviz. Şurada amme var. Şunlar limonlar, işte portakallar falan var. Böyle. Burada da bir ceviz ağacı var. Şurada amme var. Böyle şurada portakallar var. Yaz portakalı. Buralarda da var. Gösterdim zaten aşağıda. Meyve olarak e, dut var. İşte yenidünya var. Ondan sonra cennet hurması var. Zeytin var. Zeytin meyve değil de. Avokado var. E, şeftali var. Portakal var. Mandalina var. Limon var. Başka hani dut var. Karadut var. Beyaz dut var. Şey var. İncir var. Şu ileride de aslında şuralarda da köşelerde frenk yemişleri var da onlar tabii sürekli olmuyor. Şurada kedi var bakın. Anne o anne. Bebişleri var. Bye bye.